Hiç bana değilsin. Ben gidiyorum. Kaybolursan da kaybol canım. Bir dakika. Ne oluyor abi? Abi bir dakika. Hayır ben... Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne oluyoruz?
Fazla yürü.
Abi.
Tamam yürü.
Sana gidelim dedim değil mi?
Söz vermedik ama elbet bir gün.
Bende Kabahat abicim çekip gidecektim. Kaybolursan kaybol canım. Senin anan mıyım babam mıyım ben be? Koskoca adamsın.
Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni.
Kırarım bu kapıyı. Çıkarın. Çıkarın. Hatim kendine gel. Çıkarın. Diyorum sana ben çıkarın.
Ne işiniz vardı orada? Mahmut Bey'i öldürmek için mi oradaydınız?
Yok hayır. Silahım yoktur.
Senin mahkumiyetin varmış değil mi? Kiralık mısın?
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulamam, yolları benim evimdeyim. Karakollar kolları bizi devrilmedik.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Senin mahkumiyetin varmış değil mi? Kiralık mısın?
Yok öyle bir şey.